Abi açsana ışığı ya. Korkuyorum ya. Aç şu ışığı. Anne.
<laughs> Erkek adam korkar mı lan?
Abi korkmasam ne fark eder? Karanlıkta sıçmak zorunda mıyım ben?
Tamam, özür dile, açacağım ışığı.
Lan ne yaptım da özür dileyeceğim. Açsana şu ışığı.
Lan dediğin için özür dileyebilirsin mesela. Sen bekle. Tuvaletten çık da bir de dayak yiyeceksin.
Hem bana bulaş hem de ben dayak yiyeyim. Ne güzelmiş ya. Babama söyleyeceğim seni.
Tamam tamam, babama söyleme. Ben de ışığı açayım, konuyu kapatalım.
Abi ben dışarı çıkıyorum, Merve'lerle buluşacağım. Gecikirsen merak etme.
O makyaj ne kız? Ben seni görünce dışarı değil de defileye falan çıkıyorsun sanmıştım.
Abi ne alakası var ya? Normal makyaj işte.
Git elini yüzünü yıka öyle gel. Bir yere çıkamazsın böyle. O taytı da çıkar. Bir kot pantolon falan giy ya.
Yok artık. Üzerime de kazak giyeyim istersen bu sıcakta.
Yok canım, o kadarına gerek yok. Bir de sakın gecikme. Merve deyince içime bir kurt düştü bak.
Yeter ya, bıktım senden ya.
Abiye söylenmez. Abiyim ben. Hem ben sana çok güveniyorum canım kardeşim benim. Dışarıdaki hayvan heriflere güvenmiyorum ben.
Hı, kesin öyledir.
Ah! Berk çabuk buraya gel. Ah!
Ne oldu? Abi geldim, bir şey mi oldu?
Bana bir bardak su getirsene ya.
Ya sen nasıl bir insansın? Ben de bir şey oldu sandım. İnsan gibi istesene şu suyu.
Kes lan. Bak hem su istemiş oldum hem de beni ne kadar sevdiğini gördüm. Kardeşim benim.
Vallahi o sevgiyi böyle böyle kaybediyorsun, haberin olsun.
Öyle öyle. Kaybediyorsak da döve döve kazanmasını da biliriz. Hadi çok söylenme. Dilim damağım kurudu. Su getir çabuk. Şş, kalk bilgisayardan bakayım, çok oturdun sen.
Abi sabahtan beri sen oynuyorsun. Benim sıram ya. Ben oynayacağım biraz da.
Neye göre senin sıran lan? Yarım saattir oynuyorsun. Adam olana çok bile.
Bana ne? Bu bilgisayar sadece senin değil. Hepimiz için alındı.
İyi tamam o zaman, bilgisayar senin olsun kardeş. Ben modemi alıp dışarı çıkıyorum.
Ya of tamam sen otur ya. Benim sıram ne zaman gelecek peki?
Ben sıkıldığım zaman. <laughs> Dışarı çıkacağım ben. Benim mavi gömleği ütülesene 2 dakika ya.
Tamam abi, ütülerim birazdan.
Bir de çıkmadan yemek yiyeyim ya. Annem çorba yapmıştı. Isıtıversene onu da.
Aa yeter ama ya. Hizmetçi mi var senin? Onu da sen yapıver.
Ulan ben annemle babama kız kardeş istiyorum diye baskı yapmasam şu an doğmamıştım bile. Nankörlük yapma. Hadi abine bir şeyler ısıt.
Yok öyle. Gömleğini ütülemeyi kabul ettiğime dua et.
Tamam lan. Gece gündüz telefonda mesajlaştığın o çocuğu bulup döveyim de sen gör. Akşam babama da söyleyeceğim sevgilinin olduğunu. Bakalım ona ne hesap vereceksin.
Of tamam abi ya. Lanet olsun. Ütünü de yapacağım. Çorbanı da ısıtacağım ya.
Ha şöyle ya, biraz saygı bekliyorum ya. Başka bir şey değil.
Merhaba, Random Animasyon'a destek olmak için kanalımıza abone olabilir, yorum ve beğeni atabilirsiniz.